Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız e, gazetecilerin sorularına cevaplamışlar. Şöyle ki bir basın toplası, toplantısı yapan ünlülerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirinden ayrı kalamıyorlar. Gözlerini birbirinden alamayan ünlülerimiz bakışlarıyla birbirlerini e, yalnız bırakmamışlar. Gördüğünüz gibi e, Gökberk Demirci son, e, sorulara cevap verirken Özge Yağız onu e, gülümseyerek ona bakıyor. Sanki e, birbirlerini gözleriyle birbirlerini sevdiklerini söylemişler arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci e, aşkı dillere destandır. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.